Gördüğünüz gibi Google Play bakiyem tam 1000 lira. Bunu tamamen hediye olarak yaptım. 5 kuruş para ödemedim. Gelin sizler bunu nasıl yaparsınız sizlere detaylı bir şekilde anlatayım. Anlatmadan önce hemen şuradan ya da şuradan kanala abone olmayı unutmayın. Gelin videoyu başlayalım. Bunu yapabilmeniz için açıklama kısmına, video izlemiş olduğunuz videonun açıklama kısmına bir tane link verdim. Site arkadaşlar, daha doğrusu bir uygulama, herkese Google Play kodu dağıtıyor. Yapmanız gereken başa bir kere basmak, açıklama kısmında buradaki linke tıklamak. Buraya geldikten sonra sizlere diyor ki indir, kayıt ol, 12 saat sonra cüzdanda 1000 lira Play Store kodu anında geliyor. Tek yapmanız gereken linke tıklamak ve continue demek. Ve continue dedikten sonra sizleri direktmen böyle bir yere atıyor. Buraya geldikten sonra arkadaşlar bakın direktmen bizlere 20'lik Play Store kodu verdi. Kabul ediyorsunuz. Buradan ben butona geliyorsunuz. Görevler var. Basit görevler var. Onları tamamlıyorsunuz. Elmas kazanıyorsunuz. Aynı şekilde buraya kendi telefon numaranız ya da arkadaşlar Apple'la kayıt olduktan sonra direktmen mesajlar butona geliyorsunuz. Buradan direktmen sizlere arkadaşlar işte özel hediye diye sizlere geliyor. Bakın bana 21 dakika önce göndermiş özel hediyemi. Bu da bir tane Play Store kodu. Buraya geliyorsunuz ve hemen özel hediyenizi alıyorsunuz. Google Play'de işte 1000 lira, 2000 lira ne kadar hediye kodu verirse. Bu bizim birinci taktiğimiz, birinci uygulamamız. Bunu herkes denesin çünkü bu kesinlikle oluyor. Gelelim ikinci taktiğimize. İkinci taktiğimiz ise arkadaşlar basit bir görevden ibaret. Hemen Play Store'da App Store'yu açın. Arama kısmına Eti sarı kutu yazın. Eti mutlu kutu yazdıktan sonra Eti mutlu kutuyu arkadaşlar bu uygulamayı cihazınıza indirin. Açın. Açtıktan sonra arkadaşlar buradan yukarıdan giriş yapmak var arkadaşlar. Hemen giriş yapmak butonuna tıklıyorsunuz. Diyor ki hesabınız yok mu, üye ol. Üye ol kısmına tıklıyorsunuz. Diyor ki davet koduna sahip misiniz? Kodu gir diyorsunuz arkadaşlar. Kodu gir yerine hemen kendi davet kodunu şuradan sizlere söylüyorum. Bunu girmezseniz puan kazanamazsınız ki buradaki gayemiz de puan olacaktır. 34 88 14 44 88 davet kodunu giriyorsunuz. Telefon numaranızı yazıyorsunuz. Buradan işte bu metinleri tek tek kabul edip üyeliğinizi açıyorsunuz. Üyeliklerinizi açtıktan sonra arkadaşlar benim davet kodumu girdiniz diye sizlere direkt yukarı puan geliyor. Tek yapmanız gereken hediyeler butonuna gelmek. Şimdi hediyeler butonuna gelmeden önce şöyle bir özelliği de var. Profil butonuna gelin. Arkadaşlarınızı davet edip ve şuradaki koduyla eşinizi, dostunuzu, arkadaşlarınızı kendi davet kodunuzla bu uygulamaya getirip kaydederseniz kişi başı 1000 puan sizlere, 1000 puan da arkadaşlarınıza veriyor. Ve bu 1000 puanla isterseniz internet alın. Bizim gayemiz neydi? Play Store kodu. Aşağı geliyorsunuz. Diyor ki arkadaşlar buradan hemen önünüze çıkıyor Google Play 50 TL kodu. Hemen arkadaşlar Google Play 50 TL kodu üzerine tıklıyorsunuz. Buradan arkadaşlar al diyorsunuz ve kodunuzu alıyorsunuz. Şu anda stoklar tükendi. Siz puanınızı kasın. Stoklar açılır açılmaz gelin burada istediğiniz kadar Google Play Store kodu alın. Ben yaptım ki şu anda zaten yukarıda gördüğünüz gibi tam 20.000 puanım var. Bunun açılmasını bekliyorum. Gidin yapın ve hediyenizi alın arkadaşlar. İsterseniz Nice'dan hediye para olarak da alabilirsiniz. Bunu da bir sonraki videomuzda sizlere açıklayacağım. Şimdilik görüşmek üzere.